İlk tavşanımızı aldık. <laughs> Değil mi? Onlar da sabırsızlanıyor.
Bozmadık tavşanları daha.
Hay maşallah. Ah senin araba çocuklar, benim kalorifer ısıtmaya.
Ya benim de kalorifer, bunların kafa bayağı kaloriferde pervane, o motor ayrı ya. Direkt alayım, mesafe var.
Dal dal dal. Ovacık.
Öyle girdik daha böyle. Ya o.
Eline sağlık. Yapan ne demek?
O mu la?
Gördü gördü herhalde. Yavaşladı. Yoldan sol tarafa çekeceksin arabayı.
Nereye çekersen çek.
Orada bir araba çekme yeri var.
Şoför adamsın.
Sen çek de video çekeceksen çek.
Dur, hayır.
Dur kızım. Dur, dur kızım, dur.
Aferin Macar'a bak. Ecik kilo mu almış lan etmiş.
Hadi bakalım inşallah.
Köpeklerimiz sesini az bakma çektim.
Lan bir hafta gitmedi belli ha.
Bu ara bakma çektim kanki ya. Çok zayıfladıydı.
Ama iyi olmuş, boş ver. Hadi Hüseyin gidelim.
Gidelim biz.
Al tut şunları. Telefonu bak.
Ben şu köpekleri şuraya bir yere bağlayayım. Hey, hey. Düşürmeyin, hey.
Alcın arkaya koy benim tüfeği de.
Ya koy işte kucağında dursun ya.
Tamam. Haydi kızlarım, hadi bakalım.
Köpekler hırslı bakalım.
Evet arkadaşlar. Ormanın aşağısından yaklaşık 300 metre aşağıda köpeklerimizi saldık. Biz biraderle yukarı yolları tutacağız. Bakalım inşallah bize rast gelir. <clears throat> Orman içinde kar duruyor. Geçen haftadan kalma kar. İnşallah güzel av yapacağımızı umut ediyoruz. Bakalım bize rast gelir.
Tam tavşanların geçtiği yerden köpeklerimiz de geçti bakalım. Yaklaşık 2 dakika önce oradan tavşan geçti. Atamadım. Tam atacağım esnada camın arkasına geçti. Bakalım kovmaya devam ediyorlar. Evet. İlk tavşanımızı vurduk. İkiz biraderim. Köpeklerim deminden beri kovduğu tavşanı vurdu. Canlı o da. Dur geliyor. Oo, ay maşallah. Demin benim gördüğüm tavşana çok benziyor. Benim de önümden geçti.
Köpekler yine kovuyor.
Dik tut bakayım öyle. Çok iyi. Helal. Tam nereden vurdun? Neredeydi?
Tam şu kardan çıktı. Ben de buradaydım işte.
Nereden çıktı?
Şu kardan çıktı. Kar var ya burada.
He.
Gel gel, hatta şuradan çıktı. Şu ara yoldan çıktı.
Çok iyi.
Sesi duydum.
Hemen yolun sonunda aynı tavşan herhalde.
Bir çıtırtı vardı.
Ormanın kıyısından kıyısından girdiydi içeri. Köpekler yanından geçtiydi. Maşallah. Çok şükür. İlk nasibimizi aldık.
İkinci değil mi?
Tabii aşağıdakiyle. Buna şimdi ikinci diye gideceğim arkadaşın tavşanın yanına. Bu ilk olsun bakalım. <laughs> Ay maşallah. Deminden beri hepimizin önünden geçiyordu. Çok iyi.
Güzel. Eke bir tavşan. Kulaklara bak.
Evet. Büyük ağayı vurduk maşallah. Zor kalkıyor oldu yerden. Allah'a şükür.
Gel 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 gel. Geldim bak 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 bak. Gel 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 gel. Bak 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 bak. Gel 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 gel.
Oğlum gitti la koca tavşan. Durağı çok abi. Yerde şimdi simli ya.
Hani senin tavşan nerede?
He?
Tavşan.
Heybede.
Ha. <laughs> Cihan'ın ikisini.
Arabada.
Cihan'ın ikisini koyduk arabaya. İyi. Sabah sabah iki tane iyi oldu.
Ya çok güzeldi benimkisi la.
Evet.
Ben köpekle bir ses dedi. Ben şöyle bekliyordum şuradan var.
Günün ikinci tavşanı Sinan kardeşimizden.
Şöyle bir açıldılar geldi. Bir ottu. Ben bekleyen tabii.
Maşallah bu da güzel tavşan.
Gidecek bir kafaya bir tıkladı. <laughs>
Yok.
Bak Emre yine falan bir yattım gördün mü? Bu dedim ikinci dedim. Şimdi üçüncüyü alıyoruz dedim.
Ayağı kırmış.
Hı.
Bak buyur.
Evet, ustalardan tavşan avı. Sıra bende, hadi bakalım, inşallah bana da rast gelir.
Oo, manzara 10 numara çıkmış ya.
Avımızın sonu değil daha, bu sabah postası. <laughs> Evet. Kızlarımız bugün güzel işler başardı. Değil mi kızım? Aferin kızıma.
Seni bekliyorlar ya. Çekimi yapsın da bir tavşan yiyelim artık diyorlar.
Vallahi. <laughs> Değil mi? Onlar da sabırsızlanıyor.
Bozmadık tavşanları da.
Ay maşallah. Evet. Yaklaşık.
Abi üçüncü direkten döndü ya. Kafaya kadar götürdü köpekle.
Sen gördün mü sen de? Sen nereye çıktın?
Ben tavşanı sıktım işte.
Biz ikimiz de gördük. Benim önümden geçti. Sıkamadım. İçine.
Sizin önünüzden geçti, sıkamadınız benim.
Güzel sıkıştırdılar. Tam sete geldi. Çamın öbür tarafı dolası şeye ben sırra kadem tavşan.
Vallahi çok hızlı geçti yanımdan ya, attım ama yok, uzadı gitti.
Ötekisi bembeyaz olmuş la. Baksana ki yakından çeksen şuna. Bıyıklara falan bak.
Arkadaki canım orada değil mi?
Değil mi? He.
Maşallah bu bayağı yaşı var.
Bu dişi herhalde ya.
Bana da öyle geliyor.
Muhtemelen. Baksana abi bu çok fark da var yani.
Öndeki dişi, kafası inci. Bu her şeyle büyük.
Çene dolmuş ya tavşanda ya.
Güzel ya. Yaklaşık bir saattir koyuyorlardı. Bir saat içerisinde vurduk bu iki tavşanı. Yukarıdakini de vuraydık. İyiydi o da inşallah.
Ya sonra ikimizin de önünden geçti. Sıkla atmadık ya.
Sırra kadem oldu ya. Cihan Muammer yapıyor bak bak.
<laughs> Allah.
Çıktı da sırra kadem atamadım yani.
<laughs>